Dinimizin, imanımızın hakikatini anlatıp gösterdiğiniz için Allah'a hamdolsun. Sizi çok seviyoruz. Gönlümüz her daim sizinle olsun inşallah.
Allah razı olsun. Dinin, imanın hakikatini anlamadan iman edilmiş olmuyor. İslam dinine girmiş olmuyor. Müslüman olmuş olmuyor. Bilmemek mazeret değildir burada. Kul eğer ahirete iman ettim dediyse öğrenmek zorundadır. Anlamaya çalışmak zorundadır. Allah mutlaka ona öğretir. Yeter ki kul samimi olsun. Bir yerde, hayatının bir yerinde ona yolu gösterir, kendine davet eder. Hadi kulum iman et, hadi kulum gel. Çünkü Allah onu bunun için yaratmış. Ama kul ciddiye almazsa, ebedi hayatını dert edinmezse, bu durumda davet edilince de, Allah onu davet edince de bir vesileyle onu yok sayar, görmezden gelir, hatta inkar eder. Dolayısıyla kaybeder, ben bilmedim, anlamadım diyemez. Çünkü anlamak istemedi. Böyle bir derdi olmadı. Ebedi hayatını dert edinmedi. Ama dünya hayatını dert edinip, her şeyi öğrenmek için çabasını, gayretini sarf ederken, ebedi hayatı için böyle bir çaba, böyle bir gayret içine girmedi. Dolayısıyla kaybetti. Evet, Allah'a hamdolsun, yolu görünce, hakikati anlayınca, Rabbimizin bize vahyini anlayınca, bütün Allah'ın vahyine uymayan, ters düşen, hepsini atıp Allah'ın ipine, vahyine sarılıyoruz. Allah kula akıl vermiş ki anlasın. Ayetleri üzerinde tefekkür etsin. Ayetleri üzerinde tefekkür edip anlayınca, nasıl anlarsa anlasın. Ya Rabbi ben bunu böyle anladım dediğinde bu onun için yeterli bir mazeret olur. Mesele aklını kullanmış olmasıdır. Birilerinin peşine takılmamasıdır. Herkes böyle yapıyor ya da falancalar böyle yapıyor, bu doğrudur dememesidir. Söz konusu olan ebedi hayatımız, söz konusu olan Rabbimizi, Rabbimizin rızasını, dostluğunu, yakınlığını kazanmak ya da kaybetmektir. Hem de ebediyen. Evet, insanın aklını sonuna kadar kullanması gerekir, içtihad etmesi gerekir, uykusuz kalması gerekir. Düşünmekten uyuyamaması gerekir. Acaba doğru nedir? Hangisi doğrudur? Nasıl doğrudur? Nasıl yapsam doğru yaparım? Kiminle yürüsem kazanırım?
Böyle bir çabası, gayreti olmadıkça Allah'ın dinini dert edinmiş olmaz. Rabbinin rızasını dert edinmiş olmaz. Yolu bulduktan sonra da evet artık yolu yürümeye başlar, Rabbine koşmaya başlar. Zaten üzerindeki değişiklikten dolayı kazandığını hemen anlar. Eğer aşkı, muhabbeti artmışsa, Allah'a yakınlığı artmışsa, Rabbini zikretmeyi, tesbih etmeyi, hamd etmeyi sevmişse, secde etmeyi sevmişse, her gün biraz daha Rabbine yakın olur, yaklaşır, kazanır. Bunu tadarak anlar, doğru yolda, sirat-i müstakimde olduğunu anlar. Allah'ın kendisine nimet verdiği, kulların kazandığını kazandıkça yolculuğu hızlanır. Onun için yolculuğu, vuslat yolculuğunu anlatırken ne dedik? Bir aşka yolculuk, aşka yolculuğu yaparken aşkı kazanıyor. Aşkla yolculuk, kazandığı o aşkla yolculuk şiddetlenmiş, hızlanmıştır. Aşkla, muhabbetle Rabbinin sevgisini kazanmaya devam eder. Sonra aşk her zerresine tecelli eder. Bu sefer aşkta yolculuk yapar. Sema ederek yolculuk yapar. Manevi yolculuğu o aşkta, semayla devam eder. Böylece Rabbine evet vasıl olur. Evet.